Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere memleketim Malatya'nın meşhur kiraz yaprağı sarması tarifini paylaşacağım. Ben burada bolca yapacağım. Kalabalık bir misafirim için arkadaşlar. Sizler ölçüleri kendi yaprağınıza göre ayarlayabilirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapraklarımı yıkadım, suyunu süzdüm. Şimdi yapraklarımı haşlayacağım. Ocağa tencereme suyumu koydum, kaynadı ve yapraklarımı tencereme alıp 2-3 dakika önlü arkalı haşlayalım. Haşlanan yapraklarımı suyunu süzüp tepsime alıyorum. Diğer yaprakları da aynı şekilde tencereme alıp yapraklarım bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Daha sonra iç harcımızın hamuru için tepsime 4 su bardağı köftelik bulgurumu alıyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzunu ekleyip kaynamış suyla üzerini geçecek şekilde bulgurlarımı ıslıyorum. Daha sonra karıştırıp üzerini kapatıp 15-20 dakika bulgurlarımın şişmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgurlarım şişti. Şöyle bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyip hamurumuzu yoğuralım.
Ben burada sizler için bardağa koyarak, ölçerek bulgurlarımın üzerine boşaltıyorum. Sizler de ölçünüze göre, bulgurunuza göre ununu ekleyerek yapabilirsiniz. Daha sonra yanıma bir kapta su alıp suyumu azar azar boşaltarak hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi yapraklarımdan alıyorum. Önce sap kısmını koparıp tabağa koyuyorum yaprağımı. Hamurumdan küçük bir parça koparıp yapraklarımın üzerine koyarak saracağım arkadaşlar. Bu şekilde saralım. Daha sonra elimde saracağım arkadaşlar. Biz genelde böyle sarıyoruz. Bu şekilde koyup saralım. Parmağımızın arasına alarak açılmaması için bu şekilde sarıp sarıp tenceremize diziyoruz arkadaşlar. Ben şimdilik size göstermek için bu şekilde yaptım. Yapraklarımı sarıp sarmış halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yapraklarımı sardım. Bitti. Şimdi tenceremize koyacağız. Tenceremi alıyorum. Yapraklarımı sardığım yaprakları tencereme diziyorum arkadaşlar. Sarmalarımı tencereme dizdim arkadaşlar. Daha sonra üzerine tuzunu da ekleyelim.
Bir tabak kapatıp kaynamış suyumuzu ekleyip ocağa alalım. Sarmalarımızı suyunu çekene kadar pişirelim. Suyu hemen böyle üzerini geçecek şekilde olması yeterli arkadaşlar. Sarmalarımı ocağa alıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Daha sonra üzerine sos için arkadaşlar burada 8 tane doğradığım kuru soğanı tavama alıp üzerine 3 su bardağı sıvı yağ ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, soğanlarım pembeleşmeye başladı. Pembeleşen soğanlarımın üzerine 5-6 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyip karıştıralım. 2-3 dakika daha kavurup sosumuzu kenara alalım. Evet arkadaşlar, burada sarmalarımızın ayran sosunu hazırlayacağız. Büyük bir kase yoğurdumu tencereme alıyorum. Üzerine 4 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 adet yumurta ekliyorum. Daha sonra karıştırıp çırpalım arkadaşlar. Çırptığımız yoğurt sosumuza su ekleyeceğiz arkadaşlar. Ayran kıvamı gibi ama ayran kıvamından biraz daha koyu bir kıvam olana kadar suyumuzu ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Daha sonra arkadaşlar ocağa alıp kaynayana kadar sosumuzu karıştıralım.
Evet arkadaşlar, sosumuz kaynamaya başladı. 2-3 dakika böyle kaynatalım, un kokusu çıksın. Kıvamı bu şekilde olacak. Daha sonra sarmalarımı sosumuzun içine boşaltalım arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Çok karıştırmayalım arkadaşlar. Yapraklarımız açılmasın. 5 dakika kaynatmamız yeterlidir. Evet arkadaşlar, sarmalarım da hazır şu an. Yeterli. Sizler için şimdi servis tabağına alayım. Sarmalarımı koyuyorum tabağıma. Şimdi üzerine soğan sosumuzdan dökelim. Evet arkadaşlar, kiraz yaprağı sarmam hazır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.